Ey ekmeği alınanlar, selam sizlere. Ey rütbesi çalınanlar, selam sizlere. Selam sana hücrelerde benzi solan genç. Selam sana ey yılları heba olan genç. Bugün burada toplanmamızın sebebi kamu çalışanları arasında bazı imanından vazgeçmeyen arkadaşlarımızın gadre uğramalarıdır. Biz onlara diyoruz ki siz yalnız değilsiniz. Hiç kimse olmasa biz varız ve evvelallah Allah var. Kamu çalışanları bir devletin en önemli unsurlarıdır. Kalbidir, beynidir, yüreğidir, en önemlisi hafızasıdır. Bir devleti yıkmak istiyorsanız dürüst, ahlaklı, imanlı kamu çalışanlarını ya bertaraf edeceksiniz ya da cezalandıracaksınız. Kamu çalışanlarını devletten çektiğiniz zaman binanın duvarları, kağıdın kuralları kalır, devlet diye bir şey kalmaz. Kamu çalışanlarının imanlısını, ahlaklısını, adilini devlet adamı olarak ödüllendirirseniz devlet yücelir. Azsanız Allah esirgesin. Hadi. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Huzurumuzsunuz.
Bugün bu sene yükseköğretime geçiş sınavı Cizre'de yapılamadı. Çünkü öğrencilerin sınav güvenliği sağlanamadığı için diye bir gerekçede bulundular. Yine aynı şekilde yarın bunlar e, kamu çalışanlarının güvenliğini sağlayamayacağımız için kamu personelini Cizre'den çekeceğiz diyecekler. Şırnak'tan çekeceğiz diyecekler. Mardin'den şuradan buradan çekeceğiz diyecekler. Ülkenin içerisindeki bulunduğu durum bu. Süleyman Şah Türbesi Adana nasılsa, Konya nasılsa, İstanbul nasılsa bizim için öyledir diyen bir başbakan, üç ay sonra o toprakları bırakıp gelmeyi bir başarı, bir zafer ilan, ilan etti.
Bu organizasyonu yapan vakfımıza da öncelikle çok teşekkür ediyorum. Katılımcı başkanlarım ve sizlere de hoş geldiniz diyorum. Evet, ben bu daveti aldığım zaman şöyle oldu. İşte kamu kuruluşlarında çalışan ve görevlerini başarıyla yapmalarına rağmen mağdur edilen arkadaşlarımıza plaket verilecek denildi. Bunların mağduriyet sebebinin ya sendikal tercihleri ya da siyasi tercihler olduğu söylendi. Ben bu plaketlerin mağduriyet değil de bir dik duruş plaketi olduğunu düşünüyorum ve Allah herkese helal olsun diyorum.